Evet. Bak şimdi ya lahana, brokoli, şu nimet.
Lahana. Hocam lahana. A, kardeşi.
Tabii lahanadan e, brokoli türer, brokoliden de karnabahar türer yani. Müthiş bir şeydir. Yani evet, bu gördüğünüz lahana e, futbol topu gibi olan bir lahana ama benim size genelde tavsiye ettiğim açık alan tarımında yetişen lahanalar.
Şu olabilir mi hocam sizin?
Evet, evet, evet. Açık alan tarımında böyle onun en dış yapraklarını pazarcılar hep atıyor. Esas onları isteyin. En kıymetlisi onlar.
Yapım ekibimizde Emin Bey'e öyle söyledim. Sak, aman dedim e, lahana bulurken dışındaki yeşil yapraklılardan bu
Ha, taşıyor böyle onlar, biraz açılıyor da tabii. Şimdi ama bak insan yanlıştan doğruyu bulur. Efendim bununla turşu yaparsınız. Bak. Dünyada hiçbir bitkide B on iki vitamini yoktur. Ama lahanayla B on iki vitamini elde edebilirsiniz. Bir programda anlatırım bunun nasıl olduğunu. Efendim bir türlü B on ikisi yükselmiyor. İşte bunun e, sıvı halde de alıyor işte şu bu. E, ama ben size göstereceğim. Lahanayı bir gün Serpil kızımız burada yapacak. Bak o B on iki düşük olan B on ikinin vurulduğun halde iğnenin nasıl yükseliyor.
nasıl yükseliyor?
Evelallah, evelallah. Yani şimdi lahana bakın en önemli özelliğini söyleyeyim. Kan şekerini düşürmekte zorlanıyorsanız, yani ilacınızı kullandığınız halde, efendim e, insülin iğnenizi vurulduğunuz halde zorlanıyorsunuz değil mi? Şu açık alanda yetişen lahanaların en dış yaprağı, o büyük olanını yarım litre suda kaynatıp on beş dakika ama için, bak o kan şekeri düşürmekte zorlandığınız o kan şekeri nasıl düşecek? Şimdi geliyorum başka bir konuya, lahana ile ilgili olarak. Uyku apneniz mi var? Aman Allah'ım.
Ne fena bir şeydir değil mi?
Of, uyku apnesi. Evet, böyle birden uyanırsınız, nefes alamıyorum filan. Efendim lahana kürü uygulayın. Bir de orada oksijen seviyesi de, oksijen satürasyonu, yani çözünmüş oksijen seviyeniz düşüyor tabii. İşte burada lütfen değerli izleyicilerimize söylüyorum, bak binlerce insan nasıl dua ediyor? Kaç kişi kurtuldu? Yani siz tabii ki doktor kontrolü esastır. Doktora gitmeyin, bunu kullanın. Sonucunu sakın ola ki çıkartmayın. İşte muhteşem lahana bu. Bak yapraklarını sanki kollarını açmış böyle, yani e, Şimdi efendim burada doğru lahana işte bunlar. Müthiş. on beş dakika kaynatacaksınız o en dış yaprağını. Tamam. Uyku apnesine. Bunu için yarım litre her gün. Daha sonra diyelim ki bunu yirmi bir gün uyguladınız. Ee, akşamları da kırk kilit Equisetum arvense çayı. Bak ne oluyor. Bak ne oluyor. Ha şimdi bunun kimyasını anlatacağız. Değil mi efendim? Adam e, siz çerçöp derseniz, ya sizin çerçöp dediğiniz şeyin kimyasını mübarek insan ben sana nasıl anlatayım? Ya burada müthiş bir kimya var. Yani bunların metabolitlerini anlatmak.
Yok hocam.
Başka bir özelliğini söyleyeceğim.
Mümkün değil o yani.
Bak tıpta gene çaresi yok. Lahanayla çözeceksiniz. Nedir bu? Resle yok. Ee, venöz yetmezlik. Toplar damar yetmezliği ayaklarda. Bu diz kapağınızın altından aşağıya doğru toplar damar yetmezliğidir. Orada bir refleks var. Reflü ve dayanılmaz ağrı verir, yürütmez sizi. Ha, inat ederseniz bir de noktasal böyle diz kapağının sağında veya solunda yaklaşık işte böyle bir domatesin tabanı büyüklüğünde orada yanma başlar, yürütmez. Venöz yetmezlik, toplar damar yetmezliği. İşte efendim lahana.
Lahana.
Ben buradayım. Hocam kullandım, fayda etmedi deyin.